Herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arka tarafta prensesle eşimin bulunduğu yerde, tabi orada çok yemekler yeniyor, şeyler yapıyor. Ufak tefek lekeler var, nokta nokta. Onları temizlemek için döşeme temizliği yapacağız. Bakalım performansı ne olacak. Hemen bir pratik yaza girerken bir temizlik yapalım dedim. Böyle hızlı bir şekilde herkesin yapabileceği basit, sorunsuz, problemsiz, zarar vermeyecek araca. Bu tarz ürünleri seviyorum. Sizlere de göstermekten memnun oluyorum. Bakalım lekeler konusunda ne yapacak? Arka tarafı temizleyecek mi? Size gözle görülür bir fayda sağlayacak mı? Benim arabam çok pis olmasa da lekeler konusunda bakalım ne yapacak? Nasıl uygulandığını göstereceğim. Videoya geçmeden de desteklerseniz, abone olursanız sevinirim. Olmazsanız canınız sağ olsun. Çok da sorun değil. 4000'e bir şey kalmadı. Şimdi belki bu videoyu çekerken yayınlamadan, montajı bitirmeden 4000'de geçeceğim bilemem ama yavaş yavaş büyüyoruz. Neyse çok uzatmayayım. Geçiyorum videoya. Yorumlarda görüşürüz sorularınız varsa. Oldu olmadı şöyle böyle diye. Görüşürüz hadi. Evet arkadaşlar, şimdi pratik şekilde arka döşeme temizliği nasıl yapılır onları göstereceğim. Bizim arka tarafta ufaklık şov yapıyor maalesef. İşte epeydir de dokunmuyorum, bakın şuralarda bir leke var. Gördüğünüz gibi burada leke var. Ne lekesi olduğunda bir fikrim yok. Şuralar var. Toz. Şurada şeyler var. Şimdi bunları pratik şekilde nasıl temizleriz göstereceğiz. Daha önce de videosunu çekmiştim. Döşeme temizle ve köpük spreyi arkadaşlar, Caldini'nin. Daha önce performansını beğendim. Bence güzel iş yaptı. Şimdi uygulamadan önce uygulayacağız. Birkaç dakika bekleyecek. Beklerken sihirli sünger var. BİM'de satılıyor. 1-2 lira. Bununla çitileceğiz. Arkasına kuru bezle fazlalığı alacağız. Arkasına nemlendirdiğim bezle de orada kimyasalı hafifleteceğiz arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Güzelce çalkalıyoruz. 15-20 santimden, çok böyle yakından değil, uzaktan da değil. Yani şöyle yaparsak işte şu şekilde göstereyim. Yayarak böyle geneline yapacağız.
Oralara da yaptım şu şekilde. Evet, emiyor gördüğünüz gibi. Bu süre zarfında şu hareketle şunu yapacağız. Mesela şurada lekemiz vardı, ona bakacağız. Lekeye özel, hatta şöyle yapalım. Lekemiz şurada bakın. Lekeye şunu yapalım. Özel olarak lekede çalışalım. Evet. Lekeyi hafifletti ama ne lekesi olduğunu bilmediğim için kumaşa resmen işlemiş. Şöyle elimle de bakayım. Neyse, dönelim diğer tarafa. Burada bir lekemiz var. Daha silmeden hafiflemiş. Buna da bir ayrıyetten çalışalım şöyle. Patlıyor. Şu an bekliyor. Şimdi çalışabiliriz. Yaslandığımız yerlerde problem yok. Ama lekelerin ilk haliyle ikinci hali arasında fark var. Evet, bunu net bir şekilde belli edebiliyor. Yüzeyden az da olsa aldı. Şimdi şuraları yapalım. Bizim şurada lekeler var. Şu genişten alayım. Kokusu çok güzel bu arada. Evet. Bu sayede gözde de ne olduğunu öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi hafif lekelerde daha da işe yarıyor. Yeni gibi oldu. Bir de buraya bakın. Görüyor musunuz? Bir de buraya bakın. Ayrıyeten şuradaki plastikte bile kullanabiliriz. Hemen canlı canlı gösterelim. Birazdan durulama işlemini de yapacağız. Sıktıktan sonra hop. Boy uzun olunca çalışması zor oluyor böyle yerlerde. Gördüğünüz gibi şimdi şurayı yapalım. Birazdan da ıslak bezle geçeceğiz. Arkasından kuru bezle geçeceğiz. Evet.
Hem video çek hem kamerayı al, konuş, uygulama yap, zor oluyor biraz. Ama şimdi bakarsanız evet, pratik bir şekilde temizliği yaptı. Şuradaki lekeler biraz daha çalışırsan çıkabilir aslında. Yani çok bir şey kalmadı. Şimdi nemli bezle geçeceğiz önce. Şu nemli bezimiz. Nemli tarafını açayım iyice. Bu yüzeydeki kimyasalı almak için bunu yapın önce. Nemli bez. Ondan sonra yüzey tabi ister istemez nemlendiği için de kuru bezle nemini alacağız. Gördüğünüz gibi bu işlem bu kadar basit. Bu nemli bezimizdi. Şimdi kuru bezle bastırarak şöyle alacağız. Etli bir havlu olursa daha iyi olur. Şöyle bakayım. Evet, nemini alıyor. Birazcık da kurumaya bıraktık mı tamamdır. Birkaç saat havalandırın arabayı. Okey. Buraları da kurulayacağım. Bakayım şöyle leke varsa yine arabada gösteririm. Leke yoksa zaten videoyu kapatırız. Bu videodan bu kadar diyeyim mi bilemedim. Eğer yoksa bu kadar, varsa devam ederiz. Başka yapacak yer bulamadım dostlar. Şöyle bakın. Tertemiz oldu. Hatta bakın şuralarda lekemiz kurudukça geçmeye de başladı. Şurada bir yerdeydi leke. Da şurada galiba. Leke gitti. Bir de şuradaydı galiba. Şurası. Gitti sayılır. Bir daha 3-5 tekrar yapınca gidebilir. Tekrar etmeme gerek yok. Ürünü düzgün kullanayım. Gördüğünüz gibi pratik bir şekilde buraları da göstereyim. Şöyle buraları da kuruladım. Tertemiz oldu. Dostlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ürünün kanalda birçok videosu var. Bej renkte, işte başka şeylerde, nerelerde kullandığımla alakalı. Kullanım oldukça basit. Performansı efektif.
Çok ağır lekelerde ne olur bilmiyorum ama böyle basit bir haftalık, 10 günlük, bir aylık, arkadaki leke ne kadar bilmiyorum. Yani ne kadardır var ama çok uzak değil, yakındır yani. Bu tarz lekelerde oldukça başarılı. Yüzeysel temizlikleri müthiş yapıyor. Bu ürünlerden çok derinlemesine bir şey beklemeyin. Sonuçta yüzeysel temizlik yapıyor. Yani tam detaylı, tam böyle sağlam ben temizlik istiyorum diyorsanız makineyle çekeceksiniz. Oradaki pislikleri iliklere kadar alacaksınız. Diğer türlü bu yapılan işlemlerin hepsi yüzeysel. Ürünün performansı güzel, kokusu hoş, kullanımı pratik. Herhangi bir iz, leke ve bir şey yapmıyor. Plastik aksamlara gelirse silin. Suyla yani ıslak bir bezle silin. Onda da problem yok. Benim anlattıklarım bu kadar. Eğer anlatmadığım, eksik gördüğünüz yerler varsa da söyleyin. Videolara daha dikkat etmeye çalışayım. İşte veya hatalar varsa söyleyin, böyle olabilir. Ben de her şeyi dört dörtlük biliyorum diye bir şey yok. Yani bu yani başka da söyleyecek bir şeyim yok. Videoyu da çok uzatmayayım. 10 dakikayı tamamlamaya çalışıyorum çakallığı. Neyse, görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.